Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dinleyenler, bu sohbetimizde Allah nasip kısmet ederse tahrifatçılığın temeli olan dini sorgulama, dinde tenkitçilik Türkiye'ye nasıl yayıldı? Bu çerçevede ilk defa kurulan Ankara İlahiyat'ın kuruluş hikayesini size anlatacağım. Bir evvelki sohbetimizde hatırlarsanız Kudüs'te Zeytin Dağı'nda Misyonerler Kongresi'nden bahsetmiştik. O kongrede papazın yapmış olduğu konuşmada bir karar alındı. Bu karar Müslümanlara dinlerini sorgulama, dinlerini tenkit etmeyi aşılamamız lazım dendi ve bu sonra bu karar yürürlüğe kondu. Ne hazin bir tecellidir ki bin dokuz yüz kırk dokuzda kurulan ilk defa Ankara İlahiyat bu dini tenkitçiliği esas aldı. Ben o kongrenin kararlarını tatbik etmek için kuruldu demiyorum. Ama mahiyet bu. Dini sorgulama, dini tenkitçilik Ankara İlahiyat'a bundan sonra geldi. bin dokuz yüz otuz yıllardan sonra bin dokuz yüz kırk dokuzda Ankara İlahiyat'ın kurulmasıyla beraber dini tenkitçilik kurumsal hale geldi. Mesela bu fakültenin e, önde gelen hocalarından biri olan Mehmet Said Hatipoğlu, Mehmet Said Hatipoğlu, dini tenkitçiliğin Türkiye temsilcisi gibidir. Maalesef pek çok müsteşrikin, oryantalistin etkisinde kalmış, özellikle de Goldziher'in etkisinde kalarak dini tenkitçiliğe hız vermiştir. Goldziher'in bir kitabını da bizzat Almanca'ya çevirmiştir. Henüz o kitap Türkiye baskısı yoktur diye şikayet ediliyor. Diyeceğim şey şudur. Dini tenkitçilik yine Batılılar marifetiyle, özellikle Zeytin Dağı'ndaki misyonerlerin aldıkları kararlar doğrultusunda Türkiye'de ilk defa kurumsal olarak Ankara İlahiyat'ta baş gösterdi. Ve bu tenkitçilik diğer ilahiyatlarda maalesef belli ölçülerde yayıldı ve bugün ilahiyat kökenli tahrifatçıların çıkışının ana sebebi budur. Bunun altını çizmek istiyorum. Ankara İlahiyat'ın kuruluşuna temas ettiğimiz zaman benim bu söylediklerimin ne kadar haklı olduğunu siz de e, göreceksiniz. İlk defa bin dokuz yüz kırk dokuzda Ankara İlahiyat'ın kurulmasına o zamanki dönemde Milli Şef İsmet İnönü karar vermiştir. O zamanki Milli Eğitim Bakanı, bugünkü o günkü ifadeyle Maarif Nazırı olan Hasan Ali Yücel'e talimat veriyor. Diyor ki Ankara'da bir ilahiyat fakültesi kurulacak. Bunun tedrisatını, plan ve programını, müfredatını hazırla diyor.
Hasan Ali Yücel hemen çalışmaya koyuluyor. Ondan sonra işin nasıl seyrettiğini Hasan Ali Yücel'den dinleyelim. Hasan Ali Yücel kendi ifadesinde şunu söylüyor. Ben bir çalışma yapmış, çantama koymuştum. Yani bu kurulacak İlahiyat Fakültesinin planı, projesi nedir? Bunlar benim çantamda vardı diyor. Bir yere İsmet İnönü ile beraber bir seyahatte giderken bana ilahiyatı sordu. Dedim ki bir çalışma yaptık, arz edeyim. Ver bakalım dedi. Programı aldı, ilahiyat programını, gözlüklerini taktı, incelemeye başladı. İnceledikten sonra bana döndü sert bir şekilde. Olmaz, böyle olmaz dedi dedi. Ne olmaz? Şefim, ne olmaz? Başkanım diye sordum diyor. Dedi diyor ki ne demek bu ya? Tefsir, Arapça, Kur'an-ı Kerim, efendime söyleyeyim hadis, sünnet, hadis usulü, tefsir usulü böyle olmaz. E peki ne olacak? Nasıl yapalım? Nasıl mı yapacaksın? He. Hemen cevap veriyor. Diyor ki felsefe, din psikolojisi, din sosyolojisi, dinler tarihi, İngilizce veya Fransızca. Nasıl diyor? E o zaman diyor bunun nasıl ilahiyat olacak bu diyor. Sadece bunları mı öğreteceğiz? Kardeşim kolay var diyor. Her bir ilim dalının önüne bir din kelimesi koyacaksın. Din felsefesi, dinler tarihi, din psikolojisi, din sosyolojisi. İşte ilahiyat böyle kuruldu. Biz de diyor bunu böyle yaptık ve İlahiyat Fakültesi çalışmaya başladı. Aradan yıllar geçti. Eski Cumhuriyet Halk Partisi Milli Eğitim Bakanlarından Hasan Tahsin Bankoğlu diye birisi var. Bir gün gelmiş Ankara İlahiyat Konferans Salonu'nda konferans veriyor. Verirken şu itirafta bulundu. Dedi ki biz bu ilahiyatı, biz bu Ankara ilahiyatı, Müslümanlığı, İslamiyet'i mihraptan vurmak için kurduk. Ama ben sonra pişman oldum dedi. Mihraptan vurmak için kurduk. Görüyorum ki sizin gibi, gençlere diyor, sizin gibi çarkta farklı çıkmış, dinine bağlı insanlar da yetişmiş. Buna seviniyorum dedi. Ama bizim bunu kuruluş gayemiz buydu dedi. Değerli dinleyenlerim, şimdi anlıyorsunuz değil mi? Ankara İlahiyat niçin kuruldu? Peki din adamı yetiştirmek için mi kuruldu? Hayır. Ne için kuruldu? Diplomalı din tahrif edecek adamlar, reformistler yetiştirmek için kuruldu. Ve nitekim bunu da yaptı. Daha sonra belki anlatırız. Ankara Okulu diye bir ekol kuruldu. Ankara Okulu'ndan yetişen kimseler Diyanette, Türkiye'nin çeşitli kademelerinde görev aldılar. Bugünkü tahrifatlar yaşanıyorsa bunda Ankara İlahiyat'ın büyük rolü vardır. İnşallah ikinci bir konuşmamızda, konuşmamızda Ankara İlahiyat'a Vatikan'ın, kiliselerin nasıl müdahale ettiğini anlatacağım. Hayırlı akşamlar diliyorum.